Evet gençlik, selamlar sevgiler. 15.500 lira kasamız var. Sugar Rush'tayız. Bakalım kaça katlayacağız. Şöyle bir tur temizleyelim etrafı. Nice. Şimdi 15.500'ümüz varsa ben bunun %10'uyla başlayayım, tamam mı? Hadi şöyle 1600 lira diyelim. 1600 lirayla yapıştır Mehmet Ali. Kaleye sok onu. Haydi gençler. Aynen, bu arada hatırlatmalarımı yapayım. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videolara yorum, like esirgemeyin. Benim oynadığım sitelerde oynamak istiyorsanız açıklama kısmını her zaman sabitliyorum. Orada da sıkıntısız bir şekilde paranızı çekebileceğiniz siteler mevcut. Güzel gidiyoruz bu arada ha. İyi patladı. İyi patladı. İyi döndü. Şöyle ilk turlarda ellerim böyle iyi patlaması iyi oluyor. Bir de ekranın her yerine yayıldı resmen. Miko. Ah be, ah be, ah be. Biraz daha be. Ne olacak bu böyle? Devam. Devam ki. Devam ki. Hadi son tur yap bir şey. Yap bir şey. Yap bir şey. Mükemmelsin be. Götümüzü kurtardın son turda. Tamam. Götümüzü kurtardın son turda. 164 lira kar yaptık. 164 lira kar yaptık. Tamam baba. Bir tık arttıralım. Yine gömelim. Ver acı. Ver acı. Güzel. Güzel. İyi açtın. İyi açtın. Güzel. Ah be. Şurayı da bir beşleseydin orası güzel olurdu. Neyse. Yapma. Yapma. Hay ananı sikeyim, bu kadar boş geçme be. İlla küfür edince mi çalışacaksın lan piç. Güzel. Yıldızlar çok iyi. Yıldızlar çok iyi. Hadi şu ortayı biraz daha patlat. Yapma be, yapma be, yapma be, yapma be.
İner mi bir şey? İnmedi. Son spin yap bir şey. Puh, ananı sikeyim senin ben o zaman. Devam verdi beni. Tamam. Ver 2000. Ver 2000. Güzel. Yukarıdan iki tane daha insin. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi devam. Çok iyi. O da birleşti mi? Birleşiyor mu? Birleşmiyor. Scatter var değil mi arada? Olmadı. Tamam. Yıldız geldi. Güzel. Hadi oraya bir tane bin. Çok iyisin. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hadi yürüt lan orayı biraz. Hadi yürüt lan orayı biraz. Güzel geldi. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi bir tane daha, süpersin yıldız, çok iyi oldu. Hadi bir tane daha. Hadi amına koyayım devam et. Hadi 2000 verdik ya. İndirdin mi? Çok iyi yıldız geldi. Çok iyi yıldız geldi. Orayı açar mı? Açar mı orayı? Açmadı. Boş da geçmedi. Tamam. Orası da birleşti. Güzel. O da gelecek. İndirdi. Aslında şuradan bir tane kırmızı. Çok iyi işte birleştirdi kırmızıyı. Çok iyi birleştirdi kırmızıyı. Efso. Efso. Hadi. Hadi. Yürüteceğim be. Yürüteceğim be baba be. Hadi lan. Hadi lan. Şuraya bir tane at be. Heh. Süper kalp geldi. Mükemmel. Mükemmel. Of, bir tane daha. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Harikasın. Harikasın. Hadi 128'e gelmez mi bir tane? 128'e düşürmez misin şuraya be? Ah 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 ah. O 128'e düşürseydim bir şeyler çok güzel olurdu. Aga süper. Aga süper. Ne yaptık biz şimdi? 15'te girdik. 18 mi yaptık? Tamam. Kasayı toparlamışız. Tamam. 2400'e tekrar dalıyorum. Yapıştır Mehmet Ali. Hadi lan. Hadi lan. Şunun gibi bir tane daha tur yapsan tamam mı? Bitti. Bitti. Güzel. Yıldız birleşti mi? Yok. Gelmedi yıldız. Ananı sikeyim ya. Öyle boş geçti ki. Yapma. Yapma. Ha. Bura bir fena değil. Hadi biraz daha aç. Güzel. Hadi indir kırmızı şimdi sol tarafa. İnmedi. İnmedi. Boş geçti.
Güzel. Solda var. Uzatır mısın? Uzatır mısın? Uzatmazsın. Abi ya şu solu yürütsem biraz daha. Bir iki turda yürütseydim belki bir şey çıkardı da. Yok. Bu birleşti mi? Birleşti. Bir şey çıktı mı buradan şimdi? Yok. 2400 verdik, 160 lira aldık. Amına koyayım böyle işin yani. 3000 lira alayım mı? Fena sikti bu sefer verir mi? Fena sikti bu sefer verir mi? Hadi bakayım. Kanka bir 10 kağıt ver bize be. Bir 10 kağıt ver bize be. Güzel. Mor gitti. Başka? Güzel. At oraya iki tane daha turuncu. Güzel. İşte bu. Of. Çok iyisin. Yıldız birleşiyor mu? Yıldız birleşiyor mu? Birleşmedi. Ah be. Ah be. Ah be. Boş geçme be. Ne gelir oraya? Hiçbir sikim gelmedi. Bu iyi patladı. Bu iyi patladı. Şurada bir şeyler birleşsin. Çok iyi. Kırmızı birleştir. Kırmızı birleştir. Tamam. Burada turuncular birleşti. Çok iyi. Çok iyi. Hadi lan. Ah be. Ah be. Çok müsaitti aslında var ya biraz daha gitmeye. Hadi bakayım bir iki tur. Ulan ne versen alacağız be. Ne versen para yapacağız. Şurada uzatsaydı ne güzel olurdu be. Hadi lan son turda yürüt be. Hay ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Of. Arkadaşlar biz kendi paramızla oynadığımız için stres oluyoruz böyle. Kusura bakmayın yani. Geriyorsak sizi ama. <laughs> İpneler var bazıları amına koyayım. 7 milyon vurdum. 20 milyon vurdum. Siktir git amına koyayım. 20 milyon vurmuş hala video çekiyor. Ya sikeceğim götünü hadi ya. Abi çok iyi patlatman lazım bu iki el. Güzel. Güzel. Burada turuncu da geldi. Çok iyi. Güzel. Aha artı 5 de geldi mi? Artı 10 mu geliyordu lan burada? Neydi? Sugar Rush'ta artı 10 da geldi. Bak yürüttü de. Sanki bu el sikerteceğiz gibi. Boşa geçirmesin şu ellere. Güzel bak. Onlar patladı. Güzel. Yıldız. Yıldız geldi. Güzel. Bak orası deli gidiyor biliyor musun? Orası deli gidiyor. Oraya gelecek bir şeyler şimdi uçuracağız. Yapma. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçmediğin sürece sıkıntı yok. Uzatma çok iyi oldu çünkü.
Uzatma çok iyi oldu. Boş geçme. Güzel. Gayet güzel. Hadi indir oraya bir tane daha. Olmadı. Tertemiz. Tertemiz. Kırmızı gelsin. Gelmedi. Tamam. Tamam. Daha 11 tur var. Yıldızlar çok iyi. Mor da çok iyi. Kırmızılar birleşiyor mu? Birleşmedi. Ah ah ah. Boş geçme be. Gözünü seveyim boş geçme be. Gözünü seveyim boş geçme be. Güzel, kırmızılar iyi. 24 kat var. 32 var şu anda. Of, çok iyi oldu bu. 50 de oradan geldi. Devam abi. Devam abi. Boş geçme. Çok iyisin. Ama oralar az be. Aza gelme be. Çoka gel be. Büyük çarpana gel be. Boş geçme lan. Bir tane müdahale. Güzel. Abi ya. Abi ya. Bak ne kadar dolu sayfa. Ekran full dolu, çarpan dolu gelmiyor ya. Ekran full çarpan dolu gelmiyor ya. Burada uçurman lazım abi bize ya. Heh. Güzel. Bir şey gelir mi? Yakaladık mı bir şey? Güzel, buradan da yakaladık. Buradan da yakaladık. Devam et. Devam et be baba be. Devam et be baba be. Son tur. 480 yürüt. Yürütmedi. Abi 5, 5,5 verdi. Yani zaten 3600'de girdi. 2000 lira kazandık da. Amına koy. Oyuna zaten 5500'le başladık. Şu saate kadar hiçbir şey yapmamış gibiyiz yani. Gidip bir yerde garsonluk yapsam daha çok para kazanmıştım amına koyayım. Sikeceğim 4000 lira. Böyle merdivene yüklendik ama bakalım. Verecek gibi ya. Verecek gibi ya. Gerçi şimdi 5 lira verdi amına koyayım. Sen 5 lira aldın. Biraz da sikelim demesin. Şu bir boş geçti. Tamam. Yeşil gitti. Mor gelmedi. Boş. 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 Müdahale. Tamam. Hadi mor gelsin. Gelmedi. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. 4000 lira verdik. 42.000 lira amına koyayım ya. 42 lira. 1000 lira nereden çıktı? 42 lira verdi amına. 62 lira oldu ya. Ya senin onu oyun gibi ben ta ananı sikeyim ya. Oyun gibi ta ananı sikeyim ya.
Ya 4000 lira alıp 150 lira nasıl verirsin? Be orospu çocuğu ya. Sikerim ya. Ya erro ya merro amına koyayım. Gel. Ya erro ya merro aga. 6000 lirayla giriyorum. Sikerim amına koyayım. Bizi vereceksen kurtaracaksan kurtaracaksın aga. Kurtaracaksan kurtaracaksın. Yoksa böyle uğraşılmıyor amına koyayım. Bu ne ya? Yıldız güzel. Fasulyeler de indi. Güzel. Kalpler de mi indi? Kalpler de indi. O da çok iyi. Güzel. Tamam, fena başlamadık. Boş geçecek. Yapma. Yapma. Boş geçme ya. Heh. Güzel kırmızıyı. Burada iki tane. Yapma. Yıldız birleşiyor mu? Birleşmedi. Fasulyeleri. Yıldız şimdi birleşiyor mu? Yine birleşmiyor. Amına koyayım. Kalpler çok iyi oldu be. Oh. Tamam. Oh. Tamam. Oh. Tamam. Hadi bir tane daha. <laughs> Hadi son turda yap bir şey lan. Güzel. Bir şey geliyor mu lan? Ah be, şu sağ tarafa sol tarafa bir şey denk gelseydi çok iyi olurdu. Yine iyi düştü ha. Yine iyi düştü ha. Yine hiç fena düşmedi aga. Tamam. <laughs> Yine 15.500'deyiz. Kaldık amına koyayım. Kaldık amına koyayım. Ne yapsak lan? Hadi 7. Hadi 7. Bu el vereceğine inanıyorum ya. Yine 100 lira verme de sikmeyeyim feriştahını. Kalp güzel. Kalp güzel. Ama boş. Ulan boş geçme ya. Çarp bir yeri ya. Müdahale. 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 Yeşil indir buraya. Yıldız indi. Başka. Bir yıldız daha. Başka. Ver kırmızı. Vermedi. Ulan bari uzat be. Rezil herifsin. Rezil herifin tekisin kardeşim. Rezil herifin tekisin. Ananı sikeyim senin ben. Tamam mı? Ananı sikeyim. 7000 lira alıp 567 lira veriyorsun. Ananı sikeyim senin ben. Ver. Vermezsen bu 8000 liraya da bana para vermezsen senin ben ta ananı sikeyim o zaman. Tamam.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Güzel. Hadi aga be. Hadi aga be. Hadi aga be. Hadi aga be. Taşşağını yiyenler yezdirsin. Hadi. Güzel. Güzel aga. Oraya bir tane süpersin be. Hadi yeşil indir. Hadi yeşil indir. Çok iyi gitti abi. Çok iyi açtık. Çok iyi açtık. Bu daha ilk tur değil mi? İlk turdan çok iyi açtık. Hadi. Ne yapsak para ya şu an? Ne yapsak para? Yeter ki yap bir şey ya. Oraya turuncu. Of, bir oyun uzasa var ya. Hii, amına koyarız var ya. Amına koyarız da oyun uzamadı işte. Boş geçti. Yapma. Çok iyi. Devam. Yapma be. Yürüt be. Yürüt be. Güzel. Kalp indirsene. Kalp indirsene. Kalp indir değil. Doğru yere indir amına koyayım. Hadi be kardeşim be. Hadi be kardeşim be. Son turun. Hah. Çok iyisin. Çok iyisin. Oh. Oh. Son turda da bir şey yap. Son turda da bir şey yap. Evimize gidelim artık yeter. Hadi şu 128'e denk getir işte be. Uf. Kasayı 17.000 yaptık. Abi ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi. Şöyle bir çevir. Tamam mı? Şöyle makine desin ki aa biz bunu siktik. Parasını aldık, ezdik. Kaybedelim biraz. Tamam mı? Bir makineye kaybedelim derken amına koyduk ortalığın amına koyayım. Hadi bir 10 tur daha. Hadi bir 10 tur daha. Geç baba. Ha aynen. Sik bizi böyle. Sik bizi böyle. Sonra bir free spin alacağım, tamam mı? Yani mantığım o şekilde. Diyecek ki aa ben bunu çok siktim. Bu sefer vereyim. Adam sürekli kaybetti. De amına koyayım kaybetmiyoruz ki. Heh. Heh. Tamam aga. 1000 lira sapladın, rahatlamışsındır. Tamam mı? Ben de şöyle bir 9 ekliyorum. Hadi gözünü seveyim. Ver artık bir şeyler.
Süper. Girer girmez artı 10. 18 spinimiz var artık, bir şey çıkmazsa anasını sikeyim böyle işin yani. Yapma. Çok iyi. Çok iyi. Bu iyi patladı. Yıldız da düştü. Güzel. Bir de üzerine kırmızı gelse. Şuraya mor gelir mi? Gelmedi. Mor birleşsin. Mor birleşti. Güzel. Güzel. At oraya yıldızı. Attın yıldızı tertemiz. Güzel. Hadi bak oyunun her yerinde çarpan var ya. Oyunun her yerinde çarpan var. Artık bizim bu işte kesinlikle kazanmamız lazım. Tertemiz. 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 Aşağıda da verdi. Bak oyunun her yeri o kadar dolu ki. Yani daha 10 spinim var bir de. Çok iyi, kalpler mükemmel geldi var ya. Mükemmel geldi. Kalp mükemmel geldi. Hadi be güzel kardeşim be. Tertemiz. Tertemiz. Devam. Devam. İndir kalp. Olur. Çok iyisin. İşte bu be. İşte bu be. Sonunda anasını sikeyim böyle işim be. Oh be. Oh be. Çıldırttı beni ya. Zorla aldık amına kodumun oyunundan. Zorla aldık. Of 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 of. İşte bu be. Şu 128'lere bir kere daha denk getirir miyiz lan? Var ya. Of. <laughs> Hadi denk getir. Tertemiz. Tamam. Hadi şu 128'i bir daha denk getir be. İşte bu. İşte bu. Devam. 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 Abicim var ya. İçimin yağları eriyor, yağları. Hadi bir tane daha yapıştır. Hadi son spinde bir tane daha yap. İşte bu. Aa, çıldırdım lan, çıldırdım. <laughs> Of, hadi bir tane daha. Aga işte bu. Aga işte bu. Aga işte bu.
Adamı sikerler, sikerler. Kardeşlerim. Zorla aldık. Bak var ya, bu oyunu götür. Az önce yaptığımız oyunu götür, tamam mı? Sugar Rush nasıl oynanır? Sugar Rush oynayanlar konfederasyonu başkanına götür. Diz çöküp bana abi der, tövbe ister. Öyle güzel bir oyun. Amına koyduk ya. Lan zorla aldık ya, zorla aldık ya. 15 bin lirayla girdik. 3'e düş, 5'e düş, 6'ya çık, 8'e çık. 10, zaten yarım saat 15 dakikada 15 bin lirada yürüdük. Sonunda böyle koyduk çocuğu kardeşim. 15 bin liradan 120 bin lira. Adam böyle sikilir. Allah razı olsun Sugar Rush'cığım. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz like atın. Kanala abone olun. Bak bunlar burada götümüzden kan aktı. Alnımızdan ter aktı. Siz de bunu bize gösterin. Oynadığım sitede şimdi ben bu parayı çat diye çekeceğim. Sıkıntısız. Siteyi de yorumlara sabitliyorum kardeşler. Oradan siz de bu siteden oynayabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.